Yoksun bu kalbi yaksan, sönmez kor gibi zalim. Yeter değil bir kere de baksan, sen de benim tek hayalim.
Kayıt.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> şu dolabı düzenleyeceğiz.
Yoksun, yoksun.
Göster. Bu dolap. Yani şu an düzenli görüyorsunuz ama bu dolabı tamamen yıkacağız.
Bok gibi.
Temizleyeceğiz, sileceğiz.
Bir de yerlerini de.
Sonra yerlerini değiştireceğiz.
Mesela şunu buraya koyacağız. Masayı falan başka yerlere. Yani bu video biraz bizim için basit olmayacak. Yapacak bir şey yok. Yoksun bu kalbi yaksın.
Şu an düşünüyorum ne yapabiliriz diye ama.
<laughs>
Yoksun bu kalbi yaksan, sönmez kor gibi zalim. Yeter değil bir kere de baksan, sen de benim tek hayalim. Arkadaşlar şimdi şu bin tane kalemleri şuraya koyuyoruz.
Bin tane dedi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Şunları atsak mı artık? Neyse boş ver. Pardon, pardon.
Evet arkadaşlar, şu an Baba Piro bir şeyler yapıyor. Baba Piro.
Din kitabı. Sen altıya geçtin değil mi?
Evet, bu benim eski kitabım.
Allah'ım burada yine bir kalemlik.
Bir tane daha var.
Hani? Nerede?
Ama çöpe attım.
Bunlar nedir arkadaş?
Benim toplam on iki tane kitabım var. Yani yine de iyi yani.
Bu ne?
Defterim, küçük defter.
Bunun başı nerede?
Ben yaptım oysa.
Yalancı.
Hayır. Bunu ben yap.
Bunu bana ver, sana şey yapayım. Küçük defter. Parmak boyakalarımız. Oha duruyor.
Çok iyi bu arada. Ben onda bir tane video çekmeyi düşünüyorum da ne zaman çeksem diye şey yapıyorum.
Tamam da bu kapanmıyor ama benim üstüm başım.
Acaba arkadaşlar bu videoyu bitirip o videoyu mu çeksek?
Bu ne, bu artık çöp. Çöpleri çöpleri şuraya atıyoruz.
Atma. Biriktiriyorum ben onu. Tamam hadi. Hadi.
Benim ellerimi yıkamam lazım.
Evet, bin tane sulu boya.
Bu arada benim her sevimden iki tane veya üç tane var.
Ya da sekiz tane ya da beş tane. Bu ne artık? Kulaklık kulaklıktan çıkmış halen durdurtturuyor.
Onunla ben bıdı bıdı şarkılar dinledim. Hani var ya, bıdı bıdı sesleri geliyorum ya, çok iyiydi.
Aa, Tarak, Galatasaray'da tarak.
Eski benim uzun saçımı yapıyordum. Ama şu an benim saçım uzun değil. Ama tekrar size yapacağım. Bu sefer hatta toku bağlayacağım. Öyle kıvırcık. Bu ne?
Allah kitaplar, okuma kitapları.
Bir kitapları mı göstersek ya?
Gösterelim. Bu robot adam Haaland.
İçine bak bir. Bayağı iyi kitap. Benim, ben, benim en sevdiğim kitaplardan biri olabilir.
Bu Messi mi Ronaldo mu?
Tabii ki de Messi yani, sorun mu?
Bu ne?
Oo, Feni'yi.
Tuhaf şeyler.
Dünyanın en iyi kitabı seçilebilir o derece.
Böyle. Bu da Galatasaray kartımız.
Mükemmel.
Demir maske.
Eski tuttuğum takımın oyuncusu olabilir bu.
Böyle boş defter. Bir köy var uzakta.
Dün bayağı iyi. <laughs> Direkt bitti.
Icardi. Söz yok. Şimdi bu alta geçiyoruz.
Bir dakika, daha kitabım var. Arkadaşlar bunlar ise dini kitabım. Buradan da üç tane kitap var. Onları da okuyorum. Toplam on iki tane kitabım var.
Arkadaşlar artık bu neyse.
Onu sakın çöpe atma.
Şunları çöpe mi atsak acaba?
Bakın ne, kaç almışsın?
Allah bu ne?
Bakalım, aferin bakın. Aferin aldım. Aferin bana.
Böyle bir şey var.
A dört orada kalsın mı? A dört'ünü kaybetmek istemiyorum. Orayı niye koyuyorsun ki?
Şimdi A dörtler ne olacak biliyor musun? Allah'ım gazete eski günlerde kaldı. Çocuk hala gazete saklıyor.
Toplam on senedir. Yoksa
Sus artık sus. Efe kendi giydi.
bence ikinci sezonu net merak ediyorum bu arada. Birinci sezon Asel'i seçti.
Bence ben açıklıyorum.
Ya sen sen iki aydır videolarda yoksun. Sen ne anlatıyorsun?
Allah Allah.
İki aydır yoktun ya.
Olabilir. Ama Baba Pro geri döndü.
Olabilir. O sırada Hira. Yaramaz çocuk. <laughs> Yaramaz çocuk.
on iki veri.
Hira, bence Hira seçilmeyecekti. Ben bunu biliyordum. Çünkü Hira, Hira biraz videolarda gıcık davranıyordu.
Evet. Ne oldu? Bu da çöp artık yani. Çöp mü?
Hı hı.
Yemişler yani belli.
İki. Bir senedir burada zaten. Kaç almışım? Evet, aferin. Bence indi.
Bu da çöp.
Koca o çöp değil bu arada. Önemli şey. Onu şey yapma. Onu ben zaten yenisini yapacağım. Ben onun şeylerini yapabiliyorum, yapıştıracağım. Onu bir de yeni kağıtlar yapacağım.
Tamam. Tamam. Bunu kopartalım, bu çöp yani.
Aynen. Çünkü benim için önemli şeyler bunlar.
Bu çöp mü? Hmm.
Ne görüyorsa atıyor.
<laughs> Çünkü çöp. Çöp yuvası. Bu ne mesela? Bu ne yani? Bak Allah. Bu ne arkadaş? Çöp. <laughs> Verdik çöp olunca da. Çöp. <laughs> Şimdi dolabı silmemiz lazım.
Yoksa bakalım.
Dolabı silmemiz lazım.
Yoksun bu kalbi yaksan sönmez kor gibi zalim. Yeterdi bir kere de baksan, sen de benim tek hayalim.
Neyse boş ver. Bir reklam aramız <laughs> sonuna geldik.
Hep reklam oluyor. Bizim yeni reklamımız yoksa mı karpacaksın? <laughs> Reklamla.
Ama burayı silmemiz lazım.
<laughs>
Yoksun bu kalbi yaksan sönmez kor gibi zalim. Yeterdi bir kere de baksan, sen de benim tek hayalim. Geliyorum.
Bir baksana, bir yazsana bir. Her şey çöp diyorsun da.
Al.
Tamam, olmuyor, atabilirsin.
Kendi dedi, ben bir şey yapmadım. Bir çöpleri göstersem mi acaba? Dur bir silgiyi alayım içinden. Dur bir şunları bir alayım.
Yoksun kalbi yoksun, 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 yoksun.
Ben de sıkıldım artık ya. Sus şu şarkı.
Bir iki üç reklam arası. Bir iki üç reklam arası. Arkaya müzik koyacağım da reklam arası dedim hadi.
İdil reklam arası dedim ya. Bir, iki, üç reklam arası.
Yoksun bu kalbi yaksan, sönmez kor gibi zalim. Yeter değil bir kere de baksan, sen de benim tek hayalim.
Evet, şu an reklam dedim. Ya sen ne yaptın?
Ne yaptım? Bunlar çöp işte.
Şu an bence odanın eski hali net daha ya. Bu arada onların hiçbiri çöp değil bu arada.
Bence çöp hepsi.
Hayır. Sonunda ben şey yapacağım. Çünkü benim burada sevdiklerim var. Hepsini direkt atamazsın. Onları ben bazen başka şeylerde kullanıyorum da.
Bu da çöp. Benim annem olsa bunların hiçbirini bırakmaz. Yine Galatasaray'la bir şey. Artık gitmek istiyor yani, kırılmış, bunu ne yapacaksan. Galatasaray'la.
Onu bir tane videoda kullanacak mı neyse. Onları çöpe atmayacaksın değil mi? Onları ben...
Hayır bu.
Tamam onu da atma. Onları ben videoda kullanacağım. Bir tane video var aklımda. Yarın çekeceğim. Yoksun var mı?
Beş gün sonra benim kardeşim geliyor. Yuuu.
Yarın değil mi? Bana yarın dedi Aser. Aser bana dedi ki İnci yarın da olacak dedi ama neyse.
Bu arada kardeşimizin ismi İnci.
İdil'in yeni kardeşi var. Ee, hastane vlogu gelsin derseniz hayır. Nasıl gelecek?
Emre abi doğumda siz de olacaksınız.
Peki tabii ki de ben de olacağım. O benim o benim bir tane kuzenim. En sevdiğim kuzenim olacak. Bu arada ben seni satabilirim ya. İnci'yi daha çok seviyormuşsun ben bir de. Oh. <laughs> Acaba in, İnci büyüdükten sonra acaba İnci'yi bu gruba mı alsak?
<laughs>
Alırız değil mi? Bir de gıcık gıcık hareketler yapıyoruz. <laughs>
Aynen.
Bu arada sen de İnci kime benzeyecek? Kimin gibisi olacak? Gıcık mı olacak yoksa iyi mi? Bence gıcık olacak ama. Böyle nasıl söyleyeyim?
Yatak kendi kendine gidiyor ya.
<laughs>
Yatak Emir abimden bıkmış artık. Usanmış, beni al diyor yatak resmen.
Hayır bak böyle yaptım.
<laughs> Aynen.
<laughs> En yukarı. Bir dakika öyle değildi.
Emir abi sen karışma bana.
Oğlum bok gibi bu ne? Acaba buraya mı koysak? Benim, bakın benim kitaplığım var burada. İdil bir baksana.
Hayır, orada her şey mahvolur, olmaz.
Hayır şuraya diyorum.
Kardeşlerini biliyorsun herhalde Emir abi.
Yo benim kapım kilitli bu arada. <laughs> Ağlayacağım.
Ağlama bebek. Değil mi Zeynep? <laughs> Bunların da hepsi çok. Oha, daha kalemlik varmış. Sosis köpek Vego.
<laughs> Aynısı.
Kalemlik koleksiyonu.
Bu arada videonun başlığını ben buldum. Sosis köpek videosu.
Yoksun bu kalbi yaksan sönmez bu gibi zalim. Yeter değil bir kere de baksan sen de benim de koyar. Of, sıkıldım. Zeynep şunu arabaya koy.
Yoksun bu kalbi yaksan sönmez kor gibi zalim. Yeter değil bir kere de baksan, sen de benim tek hayalim.
Kayıt.